Arkadaşlar bugün düşüncelerimizin ve konuşmalarımızın ne kadar önemli olduğunu anlatacağım. Bir insan sürekli bir şekilde şöyle derse: kötüyüm, hastayım, hiç iyi değilim, mutsuzum, çok şanssızım demesi, burada işte nedir o? Hiçbir şeyi başaramıyorum, ben başarısızım demesi ne geçiyor biliyor musunuz? Dua hükmüne geçiyor. Şimdi ben size burada bir şey söylemek istiyorum. Şu ayeti duydunuz mu? İsra on bir. Bismillahirrahmanirrahim. İnsan hayrı için dua ettiği kadar şerri için de dua eder. Peki hiçbir insan kendi şerri için elini açıp dua eder mi? Tabii ki etmez. Etmeyeceğine göre demek ki ağzımızdan çıkan her söz, her cümle dua hükmüne geçiyor. Bu kesin. Yani bu yani konuştuğumuz ne kadar kelime, ne kadar e, düşünce, bakın düşünceyi de diyorum. Hepsi dua hükmüne geçiyor. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Kendimiz artık düşüncelerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Ben bunu durmadan anlatıyorum, durmadan söylüyorum. on yedi saniye kuralı diyorum. on yedi saniye bir e, temaya, bir olaya odaklandığınız zaman ne yapıyorsunuz? Direkt olarak yaratıma geçiyorsunuz. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Bela insanın diline bağlıdır. Bir insan gelecekte ne yaşayacağını merak ediyorsa bugün ne konuştuğuna baksın. Kaderiniz konuştuklarınıza bağlıdır der. Hayırlı konuş ki hayırlar gelesin. Bizim N L P'de de aynı şekilde, ben N L P master'ıyım biliyorsunuz. Bugün ne düşünürsen yarın muhakkak yaşarsın. Yarın dediğim yarınki günlerde. Çünkü oluşturmaya başlıyorsun. Yine on yedi saniye kuralı. Yani ben bugün size bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ki frekansınızı ne kadar yükseğe taşırsanız, hangi frekansa gelirseniz frekansınızın değiştiği zaman hayatınızın değiştiğini göreceksiniz. Tüm evren ışık enerjisi görünen görünmeyen dalga formlarına oluşmaktadır. Makrokozmos ve mikrokozmos kadar her şeyin bir titreşimi, bir frekansı vardır. Biz size ne yapıyoruz? Burada ben kendi nedir o sentezimle oluşturmuş olduğum sayı sekanslarıyla beraber sizlerin frekansını çık ne yapıyorum? Yükseltiyorum. Bugün kuşlar bile ne yapıyor? Bugün bir video yayınladım. Bizle beraber sayıları tekrarlıyorlar. Kuşlar, kuşlar, köpekler, kediler, Dün başka bir arkadaşımız köpek bir bana bakıyor, bir sayıları söyleyen arkadaşa bakıyor, tekrar bakıyor, durmadan iletişim halinde. Onlar frekansları bizden e, duygu olarak daha iyi bir şekilde görebiliyorlar. Kediler bizim sayılarımızın üzerinde yatıyorlar. Evet, o yüzden o frekansa ait gerçekleri hayatımızı çekmek için frekans sayılarını yapmamız lazım. Frekans sayıları artık biliniyor. Yunus Emre'nin dediği gibi her neye bakarsan kendi yüzüdür. Kimde ne görürsen kendi özündür diyor. Yani o yüzden her şey Allah'tan geldiği için frekansınızı Allah frekansına çıkarın. Yani Wi-Fi'nizi o frekansa çıkarın ki bütün titreşimi yaşayın. Şimdi şöyle bir şey daha anlatacağım. Ben bunları not aldım. Böyle teker teker söylüyorum size. Frekansın yüksek olması ne demektir? Dua ve isteklerin kabul olması, aklına gelenin başına gelmesidir. Yani frekansını yükselttiğin zaman istediğinin yanına gelmesi, ihtiyaçlarının önüne serilmesidir. Ya bundan güzel bir şey var mı? Her şeyi oynuyorsun enerji gibi. Enerji gibi durmadan enerji top yapmışsın. İstediğin bütün imkanlar ayaklarının altında olması demektir. Ya bunları öğreneceksiniz, bunları göreceksiniz. İnsanların ortalama frekansı üç yüz hertz'tir. Şifacıların işte beş yüz hertz'lere falan geliyor. İşte bu astral seyahat yapanlar, zaman mekan mefhumlarını aşanlar, işte nedir o bu şifa böyle yüksek frekansta olan insanlar da on bin hertz'e kadar çıkabiliyor. Ben frekansımı <laughs> söylemeyeceğim artık, siz benim frekansımın nerede olduğunu bir tahmin edin. Çünkü sayı sekanslarını aktive edecek forma getirebiliyorum ben. Yani düşük frekansta olanlar aklınıza bir şey gelir gider. Orta frekansta aklına gelen şeyleri duygularla, düşüncelerle konuşmaya çalışır. Yüksek frekansta duygular ve düşünceler ise yoğun şekilde yaşarsınız. Ben sizin frekanslarınızı yükseğe çıkartıyorum. Yani o yüzden frekanslarınız çok önemli. Hayatınızda yapacağınız olaylar ve hayatınızı tekrardan yeniden inşa etmek istiyorsanız ne yaşarmış olursanız olun, kaç yaşında olursanız olun, hiçbir şey fark etmiyor. Bugün için geç değil. Her şeyi düzeltmeniz lazım. Bakın ben bu sayı sekansları, tasavvuf, mesnevi, mevlevilik, bektaşilik, bayramilik, melamilik, bütün tarik, on iki tarikatın tamamı, on iki Aklınıza gelecek on iki ile ne varsa, üçler, beşler, yediler, kırklar, yüzler, binler, on binler ve yüz yirmi dört binler ve kafe ehli imanın bütün ne kadar erler, pirler, şehitler, Muhittin İbni Arabi ve, ve tüm seyitler. Yani aklınıza gelebilecek tüm pirler, hepsinin senteziyle sizle konuşuyorum. O benim, siz düşünün frekansımın nerede olduğunu. Ve sizlerle bunu paylaşıyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Sizler de açılın, büyüyün, gelişin ve farkındalığa varın istiyorum. Bugün itibariyle artık çok güzel şeyler yaşıyoruz. Dün akşam Dolunay'la ilgili bir çalışma yaptık. Sayılar bile bir yerde sadece bize vesile olur. Sadece bizim söylediğimiz sözle beraber her şey açılır. Bunu bir anlayın. Anlatabiliyor muyum? Sizleri çok seviyorum ve bunları da sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Paylaştıkça çoğalacağını biliyorum. Bugün en büyük fitnenin para ve iş ve kariyer, ilişkiler, sağlık olduğunun farkındayım. Sağlıksız yemekler yiyoruz ama düşüncelerinizle bunların hepsini, sağlıksızı bile sağlıklıya çevirebilirsiniz. Hastalığı da hastalığı şifaya çevirebilirsiniz. Kozmik enerjinizi yukarı çıkardığınız zaman ibadetlerinizi daha haz alarak yaparsınız. Sıkıntılarınızı, maddi sıkıntılarınızı rahatlıkla aşarsınız. Olumsuzlukları olumluya çevirirsiniz. Zengin olursunuz, mutlu olursunuz, ruh eşinizi bulursunuz. Her türlü imkana sahip olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Her akşam canlı yayına çıkmaya da yani el verdikçe, elimden geldikçe yapmaya çalışıyorum. Tabi bu arada derslere de katılmanızı hepinizin istiyorum. Bu arada şöyle bir şey daha söyleyeceğim. E, şifa sınıfı da Ekim sonu itibariyle açılıyor. Ona da ama buradaki eğitime katılırsanız şifa eğitimine katılacaksınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.